K D V kanununa ve kanunun Cumhurbaşkanına, daha önce Bakanlar Kurulu'na verdiği yetkiye göre üç farklı K D V oranı uygulaması yapılıyor. Standart oran yüzde on sekiz, indirimli oran yüzde sekiz, süper indirimli oran yüzde bir. Söz konusu mevzuata göre yüzde sekiz ve yüzde bir orana tabi mal ve hizmetlerin listesi Cumhurbaşkanı kararı ile belirleniyor. Bunun dışında kalan mal ve hizmetler ise standart oran olan yüzde on sekiz K D V oranıyla satışa sunuluyor. Öğrencilere vergisiz telefon verilmesi gündemde. Çinli telefon şirketinden açıklama geldi. İşte vergisiz olarak alınabilecek telefonlar. Çin merkezli akıllı telefon şirketi Vivo'dan öğrencilere verilecek olan vergisiz telefonlar ile ilgili bir açıklama yapıldı. Firma vergisiz olarak satın alınabilecek telefonların modellerini açıkladı. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimi öncesi öğrenciler için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından vergisiz telefon ve bilgisayar vaadi verilmişti. Bu kapsamda iddialara göre sadece bir defaya mahsus olmak üzere öğrencilere vergisiz telefon ve bilgisayar satılacaktı. Henüz detayları açıklanmayan kararın sadece Türkiye'de üretilen veya montajlanan telefonlar için geçerli olacağı iddia edildi. Çinli akıllı telefon üreticisi Vivo konu ile ilgili açıklama yaptı. Donanım Haber'in haberinde yer alan bilgilere göre Vivo'nun açıklaması şöyle oldu: Üniversite öğrencilerine bir kereye mahsus olmak üzere vergisiz cep telefonu ve bilgisayar başvuru şartları kabine toplantısında gündeme geldi. Bu uygulama kapsamında alınabilecek cep telefonlarının Türkiye'de üretilmesi veya montajının yapılması koşulu olacağı konuşuluyor. Bildiğiniz gibi Y serisi modellerimizin üretimini Vivo Türkiye Gebze fabrikasında gerçekleştiriyoruz.